Halid Efendi bir zamanlar hanımı ve çocuğuyla şehrin ortasındaki bir evde yaşayan bir adammış. Bu adamın çocukluğundan tanıdığı Sami Ağa adında bir arkadaşı varmış. Sami Ağa sık sık şehre gelir, dostu Halid Efendi'yi ziyaret edermiş. Bu ziyaretlerde iki arkadaş yedikleri önünde, yemedikleri arkasında eğlenerek günlerini gün ederlermiş. Sami Ağa evine dönerken Halid Efendi onun her ihtiyacını karşılar, gönlünü hoş edermiş.
Ah be adam, sen hiç gezmeye gitmez, yaşadığın yerden dışarı çıkmaz mısın? Allah aşkına aileni, çoluğunu, çocuğunu al da gel. Bir defa da ben seni konuk edeyim. Köyüm şimdi çok güzeldir. Bahar mevsiminde her yer güllük gülistanlık olur. Bahçeler türlü türlü meyvelerle dolar. Bu sefer de sen bana gel de ben de sana hizmet edeyim.
İki dost arasındaki bu konuşmalar Sami Ağa'nın her ziyaretinin sonunda tekrarlanırmış. Halid Efendi her yıl onu ziyaret edeceği konusunda sözler verirmiş. Bugün, yarın derken aradan tam 8 uzun yıl geçmiş.
Bey, senin dostuna bunca emeğin geçti. Adamcağızsa bıkıp usanmadan bizi köyüne davet ediyor. Artık biz de gidelim de bir misafirleri olalım.
Evet hanım, doğru söylüyorsun. Kaç yıldır tanışıyoruz. Adama bir kez gidemedik. Gidelim de onu kendi toprağında, evinde barkında ziyaret edelim.
Uzun ve yorucu yolculuğun sonunda nihayet dostunun evini bulabilmişler. Kapıyı çalmışlar. Gönüllerinden geçen köylü dostlarının onları aynen kendilerinin yaptığı gibi güzelce ağırlamaları, güzel bir sofra, rahat birer yatak vermesiymiş. Ne de olsa az emekleri hakları geçmemiş ona. Bütün bu güzel düşünceler çok uzun sürmemiş. Adeta elleri böğürlerinde kalmış. Binbir zahmetle evine geldikleri Sami Ağa sanki onları daha önce hiç görmemiş gibi davranıyormuş.
Sami Ağa, onca sene gel gel dedin de geldik işte. Bu muydu yapacağın yani?
Ne diyorsun efendi? Ne anlatıyorsun sen ya? Ne gelmesi, ne gitmesi?
Nasıl olur? Yıllarca şehre her gelişinde evime konuk oluyordun. Aylarca sana hizmet ediyordum. Şimdi nasıl olur da beni tanımazlıktan gelirsin?
Ya git işine kardeşim.
Halid Efendi perişan bir halde ailesinin yanına dönmüş. Yorgunluk, açlık ve susuzluktan adım atacak halleri kalmamış. Uzun zaman Sami Ağa'nın kendilerini tanımasını ve içeri buyur etmesini çaresizlikle beklemişler. Fakat boşuna. Aradan tam 5 gün geçmiş. 5. günün gecesinde bardaktan boşanırcasına bir yağmur başlamış. Artık Halid Efendi ve ailesinin de bu duruma tahammül edecek halleri kalmamış. Bıçak kemiğe dayanmış. Evin kapısını yumruklamaya başlamış.
Hala benden ne istiyorsun?
Bütün yaptıklarım, emeklerim sana helal olsun. Yeter ki bu yağmur altında bizi bırakma. Ailece perişan olduk. Ne olur bize sığınacak bir çatı göster.
Orada bir kulübe var. Bu yağmurda sürüme saldırmak için kurt gelebilir. Eğer elinde okla kurtları beklemeyi göze alabiliyorsan orada kalabilirsiniz.
Aman o kulübeyi çabuk göster. Ne olur. Sabaha kadar gözümü bile kırpmadan beklerim.
Halid Efendi ve ailesi o küçücük kulübeye güç bela sığışmışlar. Şehirli eline oku alıp gözünü dört açarak kurdun gelmesini beklemeye başlamış. Derken gece yarısı olmuş. Karanlığın arasında bir kıpırdanma belirmiş. Bunu fark eden Halid Efendi kurdun geldiğini sanarak elindeki oku fırlatmış. Bir gürültü kopmuş o anda. Vurulan hayvan hızlıca yere düşmüş. Bu seslere uyanan Sami Ağa hemen yatağından fırlamış kulübeye gelmiş. Bağırıp çağırmaya başlamış.
Dikkatsiz adam! Ne yaptın böyle? Benim biricik kara kaçanımı vurdun. Ben o olmadan ne yaparım? İşlerimi nasıl görürüm?
Aman efendim, ne eşeği ne vurması. Ben eşek falan vurmadım.
Ben tanımaz mıyım kaç yıllık eşeğimi? Benim kara kaçanımı vurdun işte.
Bu karanlık ve yağmurlu gecede eşeğini vurduğumu nereden anladın? Çok merak ettim. Eşeği kurttan nasıl ayırt ettin?
Ben eşeğimi yere düşerken çıkardığı gürültü patırtıdan tanıdım.
Vefasız herif. Gece yarısı zifiri karanlıkta bir eşeği gürültüsünden tanıyorsun da gün ortasında 40 yıllık dostunu tanımıyorsun. Masken düştü. Sahtekarlığın ortaya çıktı. Eşeğinin düşmesi seni rezil etti. İşte Allah insanın gerçek yüzünü böyle ortaya çıkarır.
Sami Ağa'nın şehirli dostunu tanımamış gibi yapması son derece ayıp ve kötü bir davranıştır. Ama yalanı bir süre sonra ortaya çıkıp utanç içinde kalınca yerin dibine girmek istemiştir adeta. Sami Ağa'nın durumuna düşmemek için yalana asla başvurmamalı. Dürüstlüğün sahip olunabilecek en güzel özelliklerden biri olduğunu her zaman hatırlamalıyız.